Tamam. Hayatının geri kalanında her yemekte şeker yiyeceksin ama parmaklarından 7'si ameliyatla alınacak. Yapar mısın?
Baş parmaklarım kalıyor mu?
Biri.
Tamam, yaparım. Aa!
Bu Bayan Herford'un arabası. Sınıfın ortasında ne işi var peki?
Birileri gelmiş geçmiş en iyi eşek şakasını yapmış. Ama bunu nasıl başarmışlar?
Bence eşek şakasını yapan kişi binanın yanına kadar arabayı sürmüş, boşa almış, arabayı tereyağına ya da mısır özü yağına bulamış ve sonra da şu pencereden sıkıştırıp içeri sokmuş. Hı?
Benim farklı bir teorim var.
Ha. Nedir Mindy?
Bence sen bebekken annen seni kafanın üstüne düşürmüş. Sonra aptal suyu içirmiş ve beynini elektrik süpürgesiyle çekmiş.
Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi?
Hazır cevapsın Josh.
Öyle mi?